Beraber ben benim mayolarımı giydim, oyunu oynuyorum ıslanarak. Hem de bebeklerim havuza giriyor.
Selin ne yapıyorsun annem?
Kendim ıslanıp oynuyorum.
Yavaş ama anneciğim, bak kayıp düşersin Selin.
Tamam anneciğim.
Suyu da birazcık kapatır mısın annem?
Tamam, birazcık şöyle.
Arkadaşlar biz bugün balkona geldik. Gördüğünüz üzere çok güzel bir salıncağımız var.
Ben derinin mayolarını da getireyim mi anne?
Derin şimdi salıncakta Chelsea'yi kaydıracak.
Derin mayolarını getireyim mi?
Hayır annem.
Tamam. Anne.
Derin, bakın arkadaşlar bu Chelsea'nin havuzu. Bu da Chelsea'nin e, salıncağı.
Böyle
Şimdi bakın.
arkadaşlar şimdi bakın bakın şimdi.
Ne yapıyorsun? Oo.
Şimdi şöyle koyuyorum. Islatıyorum bakın. Kayacak birazdan. Ya ben de giyeceğim içine.
<laughs> Selin, ben şimdi Chelsea'yi kaydırayım mı annem?
Bak ben de giydim.
Bir, dur kolunu şöyle düz tutalım. İki, üç, Chelsea kaydı.
Ben de giydim.
Sen nasıl oturacaksın ya? Sen nasıl oturacaksın sen?
Aa!
Oturamazsın. Evet kızlar.
Kafamdan aşağı su dökeyim mi?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Derin gel şu ördekleri tek tek atalım anneciğim. Derin.
Merhaba.
Derin. Bak bak bak. Filimiz arkadaşlar, bu filimiz.
Merhaba.
Bu havuzumuzun süslü mırnav kedisi. Bu da ördeklerin annesi. Şimdi bu ördekler annesinin peşine takılacaklar.
Arkadaşlar merhaba. Anne onlar da benim gibi kaybolsunlar.
Heh. Kim kaybolsun?
Allah.
Kim?
Bak bakla.
Arkadaşlar şimdi annelerinin arkasına dizilecekler bu ördekler. Vak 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 gidecekler. Suyun içine atlayacaklar. Selin hadi bakalım götür ördekleri tek tek.
Derin. Ay.
Derin ne oldu? Ne oldu Derin? Hadi anneciğim. Şu havuzda da Chelsea'yi şununla da yüzdürebilirsin Chelsea'yi. Bunu koy havuza.
Keşke bunun saçını kesmeseydim.
Sen mi kestin onun saçını?
Evet ben kestim.
Kız.
Babam biz kestik. Babamın planıydı herhalde.
Kız kesilir mi hiç ya?
Babam kesti lan.
<gasps> Bebeği oraya atmışsınız Selin. Onu alıp gelsene Chelsea'nin kardeşini.
Bebeği alır. Anne, anne söyle onu yüzdürelim mi?
Olur.
Tamam çıkardım.
Hadi bakalım getir Chelsea.
Her yerim, her yerim.
Chelsea de ayağının altında sıkışmış.
Her yerim ıslanmış bakın.
Canım hiç haberin yok.
Buz pateni bum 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 bum.
Yavaş dikkat et kayıp düşme.
Arkadaşlar çok
Bak Derin'e hiç sesini çıkarmadan ne güzel oynuyor.
evet ama ben çok seviyorum.
Çok sıcak ama değil mi Selin bugün?
Evet çok sıcak, ne yapayım?
Ama yavaş kendini ıslat.
Havuzumun
Bak bana da geliyor annem. Yavaş. Derini ıslatma, tamam mı?
çekilsin mi bir deri?
Derin otur hadi. Şunu da içine koyalım. De, şey Chelsea'nin kardeşini getirsene annem, bak orada. Orada orada. Hatta Chelsea'nin e, kardeşinin havuzunu getir. Kız ne yapıyorsun Derin?
Ya anne ne yapıyor ya? Al.
Söktün annem yerinden ya. Ama öyle olur mu? Söktün ama anneciğim.
Pompa. İşte. Ya anne ya.
Derin bak parkı da yıktın annem. Senin şuradan küçük havuzu getirsene annem. Chelsea'nin kardeşinin havuzu bak orada.
Ben dedim.
Allah. <laughs> Düşüyorsun sürekli. Ay bebek nerede? Bebek boğulacak boğulacak burada yavrum.
Ne olsun.
Ona küçük havuzu getirsene.
Aa tamam.
Kız boğuluyor bebek burada ya. Allah. Gel seni kurtarayım ben, küçücüğüm benim. Küçücüğüm benim. Ah ah ah.
Şuraya takacağım ben bunu.
Bu Selin abla da hiç güzel düşünemiyor biliyor musun?
Düşünüyorum.
Ama nasıl? Nerede onun havuzu? Ver bakayım.
Yanamam. Ben seni çok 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 severim.
Ver bakayım annem. Chelsea'nin bebeşini.
Yanamam seni ben çok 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 severim. Yanamam.
Derin oturacak var ya salıncağa. <laughs> Sen salıncağa mı oturacağını zannediyorsun?
Derini koyalım mı içine?
Onu oturmaya çalıştı. Yok. Chelsea'yi oturtacakmış. Ha, bak arkadaşlar, evet bu da bebişin havuzu. Su koyalım biraz içine.
Ne?
Hop, derin derin derin. Otur bak bebişin havuzu bak. Bebek gördün mü? Bebişin havuzu. Neden döküyorsun? Dökme de bebek birazcık içerisinde otursun. Bir keyif yapsın ya. Sen de otur derin, bunu da tak Selin.
Anne ben ıslanacağım.
Şunu takar mısın şuraya? Tak da bir şurayı bir vakumla bakayım, arkadaşlarım bir görsün. Su attır.
Şu bebek bir durmuyor ki. Aa!
Kaydırıyor, gördün mü? Havuzdan kaydırıyor. Aferin Derin'e. Bakın arkadaşlar şimdi. Buradan biliyor musunuz su fışkırtıyor. Aa Selin ne yapıyor biliyor musun? Buradaki ördekleri bak yüzdürüyor bak. <laughs> Derin izin vermiyor ki.
Ya! İçine girecek.
Gir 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 sen de otur içine.
Anne sana bir şey diyeceğim. Şöyle
Şuna bak, şuna kafasına da kedi çıkmış zaten.
şöyle koyalım.
Miau diyor kedi kafasında.
Aa. Pardon dedim bebek. Anne yok yok ben ıslanacağım.
Evet.
Ah.
Kedimizi de koyalım.
Arkadaşlar kendimi çok güzel hissediyorum.
<laughs> Yavaş yavaş. Az aç anne.
Pardon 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 çok pardon.
Şu malzemeleri getirir misin buraya Selin? Bak hep bütün oyuncaklar orada arkanda.
Evet de ama birazcık ördekler üstüne hep batıyor ördekleri.
Ördekler, ördekler yüzüyor bak bak bak.
Bakın bakın böyle kayıyorlar.
Ay ben de yüzdüreceğim. Chelsea'yi versene.
Al anne. Bindir.
Chelsea gel bakalım buraya. Hadi kayalım mı senle aşkım?
<laughs>
Hadi bakalım. Ama Chelsea biraz yapma ama annem ya. Bak ıslattın üstünü.
Ay tamam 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 tamam. Zaten zaten çok sıcak arkadaşlar. Anneme siz bakmayın.
Hop kaydı.
Birazcık da şuradan akıtalım.
Ördek de kay. Allah ters döndü ördek. Bak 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 bak. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ben de
Kız sen nasıl geleceksin? Kocaman kız havuza girdi. Kafasına da şunu koyayım da yüzsün bari. Gel kız. Gel kız kafana koyacağım. Gel kız.
<laughs>
Evet arkadaşlar, sizleri kucak dolusu öpüyoruz. Hoşça kalın. Değil mi anneciğim?
Evet. Anne. Nasıl giydi?
Nasıl kapatacağız biz bunu bakalım?